Tabii ki de çok kişi vardır ama <laughs> yani sanırım bir kere daha olabilirim. Bir kere daha olmayı kabul edebilirim. Çünkü koronanın nasıl bir şey olduğunu öğrendim ama aşıdan sonra ne olacağımı bilmiyorum. Çok kararsız kaldığım için <laughs> öyle. Oğlum çok güzelsin de estetik be. Teşekkür ederim. Ama sadece burnumda estetik var ama yine de teşekkür ederim. Estetik de olsa güzelmişim. Bu da bir şey. <laughs> Estetik yaptırıp çirkin olanlar da var. Ayda gerizekalı LGBT. Uuu. O zaman bu hediyeye karşılık bir şeyler yapmalıyım. Bu senin için o zaman. Bu senin için. <laughs> Doğukan teşekkür ederim. Senin için canım. Değişim yapalım editlik. Ya şey yapmayacağım. Şu an makyaj falan yapmayacağım ki. Bu arada bizim emojimizi biliyor musun? Unicorn. Üstüne oturmak ister misin? Hediye atan bunun üstüne oturmak ister misin? Tam sana layık. <laughs> Ben böyle eğleniyorum. <laughs> Peki şey yapmam. Moderatör yapmam yanlışlıkla onu. Müzik açabilirim artık. Dın dın dın. Lensleri nereden alıyorsun? Arma Optik'ten alıyorum. Estetik yaptıran da var. Kötü, kötü olan doğru tabii. Evet yani şey doğru yapılması gerekiyor. <laughs> Ecrin'cim teşekkür ederim. Ezan okumuyor artık.
Yalnız içtim seninle seviştim.
Doğukan teşekkür ederim. Ay yayında yiyemem ama hayvan gibi gözüküyorum. Yayında kötü gözükürüm onu yersem. <laughs> Böyle bir lensi şey yiyorsun ya. Çok severim mısırı. Aldattım dün gece gördüm. Dört kızla aynı anda yaptım. Haklıydım senin arkandan.
Çevrilebilecek iş bırakmadım.
Bunu yaptım.
Düşünmedim hiçbir kere bile, yine de faka basmadım. Kandırdım seni, sevdiğimi söyler.
Bilecek iş bırakmadım. Bunu yaptım düşünmedim hiçbir kere bile, yine de faka basmadım.
Bunu yaptım.
Kandırdım seni sevdiğimi söylerken bile yüzüne bakmadım.
Maske yap. Şu an yüzüm maskeye uygun mu ki? Bence yüzüme dokunmayayım. Ama ana bağlantım gitti. Beni görüyor musunuz? Ye. Anne. Anne. Mısır getirir misin? <laughs> Tamam yiyeceğim. Tamam. Dalga mı geçiyorsun diyecek. <clears throat> Ama rahat rahat yemeyeceğim. Çünkü komik görüntüler çıkıyor. Haklıydım, dün gece gördüm. Dört kızla aynı anda. Dondu ya, bilmiyorum, internetim gitti bir anda. Ay beni hıçkırık tutuyor. Beni hıçkırık tuttu. Ecrin'cim teşekkür ederim. Ayda seni çok seviyorum, fark et. Ben de seni seviyorum. Ben yemek yedim mi? Yedim. Yedim. Evet yedim. <laughs> Ya yemek yedim unuttum. Üniversite mezunu musun? Evet üniversite mezunuyum. Darısı hepinizin başına. Bir işe yaradı mı üniversite mezunu olmam? Yaramadı ama bu tamamen şans <laughs> meselesi. Gerçekten üniversite mezunu olmak hiçbir işe yaramıyor. Ama gerçi bu benim suçum. Ben gidip iş yapmıyorum. Neden unicorn üstüne otur dedin? Çünkü unicorn üstüne oturması onun için en mantıklı şeydi. Saçına ne olmuş? Saçımı bak duş aldım. Duş aldıktan sonra dışarı çıkmam gerekiyordu. Ve ıslak ıslak rüzgara maruz kaldı. Bir de güneşe maruz kaldı ve saçım cadıları bilirsin değil mi? Cadı saçı gibi oldu. Arap saçı. İzmir'e yolun kısa bir sürede düşer mi tekrar geldiğinde göremedim. İleride gülmeni isterim bir gün için. İzmir'e yeniden geleceğim. Çok sevdim İzmir'i. İzmir'in insanlarını çok sevdim. Gerçekten yani bu kadar güzel bir şey görmemiştim. İnsanları gerçekten çok iyiydi. Kimse kimsenin dinine, ırkına bakmıyordu. Cinsel yönelimine bakmıyordu. Herkes çok iyiydi. Çok hoşuma gitti. İnsanlar bildiğiniz şeydi yani. Yani belki de ben öyle ortamlara girdim. Tam bilmiyorum. Ben mesela Alsancak'a falan gittim. Göztepe, Karşıyaka böyle. Ya mesela çoğu yere gitmedim ama bu genel yerlere gittim. Ve nasıl söylesem herkes iç içeydi. Yani söylesem yanlış anlaşılır, söyleyemem. Ama iyiydi, sevdim.
Ne?
İzmir'i. Tuzladın mı?
Evet.
Evet, tuzlamışsın. Ha, ne oldu Tina'cığım? Kesin ben sıcak yiyemem ki ben. Sıcak mı?
Unicorn üstüne otur dediğin kişi sana ne yaptı? Bana küfürlü hediye attı. Yani haklı buldun mu? <laughs> Tina gel. Gel. İnsanlar görsün seni. Yani durduk yere kimseye zaten hakaret ettiğimi mi gördünüz? Ben birine normalde hakaret bile etmiyorum. Ama hak etti. Ben ne yapayım? Saçımı boyamayı düşünmüyorum. Saçımı mor şampuanla yıkıyordum, yıkamıyorum. Şu an sarı sarı hali hoşuma gitti ve yıkamıyorum. Ne oldu prenses? Bak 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 ne yapıyor? Ne oldu? Bak. Gel. Ya niye gelmiyorsun? Kamera olduğunu anlayıp gelmiyor gibi hissediyorum.